Değerli dostlar, Bilenler Bilir programının yeni bölümüyle karşınızdayız. Hepinize Köy TV ekranlarından hayırlı günler diliyoruz. Bugün neredeyiz? Bugün Amasya'dayız, Büyük Kızılca Köyü'ndeyiz. Biliyorsunuz daha önce biz burada yine %100 gübre ile beraber Bilenler Bilir ile ilgili bir bölüm çekmiştik. Domatesi de çekmiştik. Şimdi tabii bölgede seracılık çok yaygın. Gerçekten her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bugün de salatalıkta çekimler yapacağız. Şu anda tam artık hasada durma aşaması, gelinen nokta, yapılan uygulamalar. Bunları sizler için ekrana getireceğiz. Bir de bölgeyle ilgili de biraz söyleşimiz olacak. Yine konuklarım var, dostlarım var. Onlarla beraber hem bölgeyi konuşacağız, hem burada uygulanan %100 gübrenin ürünleri, elde edilen sonuçlar neler sizler için ekrana getireceğiz. Hüseyin Bey, yayına hoş geldin. Tekrar beraberiz.
Hoş bulduk Cemil Bey. Şehzadeler Diyarı Amasya'ya hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Daha önce biz burada anonsta da söyledim. Biz domatesle ilgili serada bir çekimler yapmıştık. Tabii hasat alındı, onu Bekir Bey'le detaylandıracağız.
Hı hı.
Şimdi yine salatalıkta yapılan uygulamalar var. Biz %100 gübreden bir girelim, yapılan uygulamalar. Özellikle burada hem siyah toprağın yanında bir de besleme grubu da kullanılıyor.
Evet, evet.
Genel kurumsal kimlikle ilgili neler söylersiniz?
Şimdi daha önceki yaptığımız çekimlerde %100 gübre siyah toprağın domatesle bitki besleme gruplarını kullanmıştık ve gayet iyi sonuç alınmıştı. Köklendiricisinden, Zafiro kombisine, Terminatöründen, Fiore'sine kadar bütün ürün gruplarından kullanılmıştı. O zaman sezon biraz daha geçti. Domates ekimi yapılmıştı. O zaman temas edilmemişti. Bu sene nasip olursa salatalıkta uygulamamız başladık. Şimdi bölge olaraktan burada yıl içerisinde 3 kere ekim dikim yapılıyor. Yani domates ekiliyor, peşine salatalık, peşine marul ekiyor. Yıllardan beri bu tarz bir süre gelen bir dikim aralığı var ve toprak çok yoruluyor. Çok yorulduğu için de topraktaki bitkinin köklenmesinde, adaptasyon sürecinde bir de iklim şartları sıcak, soğuk çok farklı oldu. Artık biliyorsunuz bahar ve sonbahar yok. Ya yaz var ya kış var. Kuraklık had safhada. Bitkiler ne yapıyor? Strese giriyorlar. Hem strese girdikleri için hastalıkların da gelmeme şansı yok. Ne kadar ilaç verirseniz. Tabii burada önemli olan toprak yapısındaki fiziksel aşamayı en üst seviyeye getirip bitkinin alışılabilir süresini normal seviyeden üstüne çıkarmak. Şimdi seranın tamamını gezdiğimiz zaman, baktığımız zaman neredeyse burada 20 bine yakın kök var mı Bekir Bey? Salatalık.
50 bine yakın.
50 bine yakın. Kaç dekar burası?
Bura 14 dönüm.
14 dekarda 50 bin kökte saysanız belki 100 tanesinde çiçeklenmede problem var veyahut da kökte nematot problemi sıkıntısı var. Çünkü salatalık genelde nematotu çok sevdiği için önlemleri de alınsa da bir nevi bulaşıyor. Bulaşmama riski yok. Tabii biz de bu seviyeyi minimum seviyeye indirerekten bitkiye ciddi anlamda köklendirme yapıyoruz. Ama çiçeklenmeye baktığınız zaman her maçada, her dölde çiçeklenme sayısı muazzam bir şekilde siyah toprak sayesinde artmış. Bunu gözlemledik. Sıcak olduğu için salatalık 20 günde, 25 günde, 30 gün aralığında hasat zamanına geliyor. Burada da yaklaşık 10 gün içerisinde artık toplamalar başlar. 10 gün, 15 gün oldu dikeli. 10 gün sonraya kadar hasat başlar ve bitki çok sağlıklı gidiyor. Genelde salatalık üretimi yapan Gazipaşa'sından Antalya'sına, Fethiye'sine, Akhisar'ına varıncaya kadar salatalıkçılarımız zaten %100 gübre siyah toprağı biliyor. Çok iyi kullanıyor ama Amasya bölgesi İç Anadolu'nun içerisinde gizli kalmış bir sera hazinesi. Bunu da tüccarlarımız biliyor, yavaş yavaş keşfediyor. Sonuçlar iyi, memnuniyet güzel, tonajlar artıyor, çiftçimizin yüzü gülüyor. Besleme gruplarımızla mükemmel bir köklendiricimiz var zaten, dilden dile Solisimo gidiyor. Siyah toprakla birlikte tabandan mükemmel çalıştığı için de çiftçi her zaman yüzü gülüyor.
Evet. Peki tekrar size döneceğim. Bir Bekir Bey'e uzatalım mikrofonu. Bekir Bey, sen de yayına hoş geldin.
Sağ olun.
Bir önce yine tekrar seni tanıyalım. Onlarca domateste bir çekim yapmıştık. Oradaki hasatlar, sonuçlar neler, nasıl oldu? Oradan bir sizden bilgi almak isterim. Bir de tabii şu anda salatalık tam artık çiçeğe bağladı. Artık hasada dönmek üzere. Şu andaki durum nedir?
İsmim Bekir Aslan. Amasya'nın Büyük Kızılca Köyü'nde ikamet ediyorum. Daha önce bu sahada domates yetiştirdik. Domatesten sonra da tabii salatalığa döndük. İşte salatalıkta da işte nematod sıkıntımız var. Ondan da işte bir %100 gürbreyle, siyah toprakla mücadelemizi yapıyoruz. Köklendiriciyle işte damlamadan işte desteklemeye çalışıyoruz. Şu andaki
Domates hasadı nasıl oldu peki? Domateste nasıldı hasat? Biz geldiğimizde çünkü daha hasadı yeni durmuştu.
domates hasatlarımız güzeldi işte. Bu %100 gübre ürünleriyle işte köklendiriciyle işte bütün ürünlerle destekliyoruz.
Evet.
Memnunuz ürünlerle.
Evet. Tabii bölgede en büyük problem nematot herhalde, değil mi? Ama nematotla ilgili sıkıntı var.
Nematot şu anda da salatalıkta da aynı sıkıntıyı yaşıyoruz. Yani nematot.
Evet.
Bunları da işte kökten desteklemeye çalışıyoruz.
Evet.
Peki, teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Uzatalım mikrofonu. Evet. Bizim bayimiz ve aynı zamanda Hüseyin Bey'in amcası.
Evet.
Sizi bir tanıyalım önce.
İsmim Mehmet Söyler. %100 gübrenin bölge distribütörlük işini yapıyorum. Yeğenimin kendi üret fabrikası. Buraya da baharın Mart ayında gelmiştik. Bekir Bey'le tanışma kısmetimiz oldu. Verdik biraz ürünlerden. Biraz geç kalmıştık ilk geldiğimizde. Şimdi inşallah bu sene Mart ayında bir güçlü bir şekilde beraber çalışmaya devam edeceğiz.
Hı hı.
Evet.
Peki bölge çiftçisinin ilgi alakası nasıl %100 gübreye?
Yani biz Erbaa'ya, Niksar'a, Artuva'ya, Zile'ye, buğdayda, pancarda, her türlü ürünlerde kullandırıyor. Memnuniyetsizlik olan bir kimseyi daha duymadık inşallah. İşte sebze ağırlıklı da Kızılca köyü. Mısır'da çok başarılıyız bizim Kazova'da. Ürünlerimiz iyi, Allah'ın izniyle mahcup olmayacağız.
Evet.
Evet.
Peki, teşekkür ederim. Evet, mikrofonu uzatalım.
Ben de teşekkür ederim.
Evet, tabii Hüseyin Bey özellikle bölgede 3 tane ekim olduğu için toprak ıslahı çok önemli.
Doğru.
Topraklar yoruluyor. Bir de bunun haricinde biz daha önceki programlarda da konuştuk. Problem şu, Türkiye'de su tutma problemi.
Evet.
Yani dünyada bir kuraklık var. Küresel bir ısınma var. Türkiye'de bir ısınma var. Su problemi var. Dolayısıyla burada %100 toprağın önemi çok ortaya çıkıyor. Buradan hareketle hem toprak ıslahında hem de susuzlukla ilgili mücadelede %100 toprak gübrenin faydaları, ürünlerin artıları neler? Sizden almak isteriz.
Öncelikle Cemil Bey, toprak yapısında bölgede problem, sıkıntı çok ciddi anlamda yaşanıyor. Çünkü toprak 3 mahsul ekiliyor. 3 mahsul ekildiği için fideden, torftan, kullanılan kimyasal gübrelerden dahi topraklarda kitlemeler oluşuyor. Bu kitlemelerin sonucunda 3 Ekim'de ne yapıyor? Topraktaki fosfor oranı, potasyum oranı çok yüksek seviyeye geliyor. Şimdi bunun üzerine hangi gübreyi atarsanız atın, toprak yapısı o kadar sıkı sert olmuş ki, o kadar yorulmuş ki kimyasal gübrelerden. Bu sefer kök ne yapıyor? Kök çalışamıyor. Kök çalışamadığı için de ne yapıyor? Hastalıklara. Şimdi nematotla alakalı, nematotun yaklaşık bunu bütün zira ilaç bayileri ve ziraat mühendisleri dünya genelinde bilirler ki 500 çeşit nematot çeşidi var.
Şimdi bu bir fungol hastalık.
Ya bunu bir de dünyada %100 kaldıran şu anda bir şey yok yani.
Fungol yok. Bir fungol hastalık bu.
Bu
Bu hastalığı, fungol hastalığı yenmek için birçok önlemler alınıyor. Ne yapılıyor?
kültürel önlemler, zirai mücadele, çok önlem var.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle besleme gruplarında uygulanıyor. Zehirler kullanılıyor. Baktığınız zaman toprak ıslahı zaten yapılması gerekiyor. Burada siyah toprağın en önemli özelliği toprağı kabartması, nemli ki burada yeni kullanılıyor bakın. Yaklaşık 50 bin kökte 100 tanesi fire vermiş. Geri kalana baktığınız zaman çok sağlıklı gidiyor. Yani bu da ürünün çok ciddi anlamda çalıştığını gösteriyor.
Evet.
Tabii bu evre ilerleyen aşamalarda gelmeyecek anlamına gelmiyor. Çünkü nematodun bulun
Ama gelse de az etkileniyor. O kökü sağlam yaptığı için değil mi? Evet.
kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Burada katılıyorum. En son maçaları artık son iki maça da vurursa vurur. Vurmazsa zaten herhangi bir sıkıntı olmaz. Bu gelmeyecek anlamına da gelmiyor.
Evet.
Çiftçilerimizin şunu da çok iyi bilmesi lazım. Biz bir zehir satmıyoruz veyahut da değiliz.
İlaç firması değil bu, gübre firması. Evet.
Kesinlikle. Burada toprak yapısının değişiminden bahsediyoruz. Toprak yapısı değişirse bitki de daha iyi kök verir. Şimdi su tutma kapasitesine gelelim hastalığın haricinde. Şimdi %100 gibi siyah toprak genelde hava şu anda 35 derece bir sıcaklığa sahibiz.
Evet. Çok sıcak, evet.
Yani bugün 31 Ağustos 2021 40 derece, evet. Şimdi seranın içi 50 derece ama dışarısı 40 derece. Şimdi biz burada terlerken içerideki bitki nasıl bir reaksiyon vermesi? Öncelikle salıyor. Şimdi siyah toprak burada serada toprağı nemli ve toprağı sürekli kökten çalıştırdığı için farkındaysanız bitki salmamış.
Evet.
Dik duruyor. Dik durduğu için de daha iyi bir köklenme sağlattırıyor. Köklendiricilerimiz mükemmel çalışmış, toprak kabarmış, tavını kaybetmemiş, hastalıklara karşı bitki daha dirençli olmaya başlamış. Bu durumda çiçeklenme sayısı artmış. Her çiçek, her meyve demek, her maça arası. Bir de farkındaysanız yani bunu çiftçilerimizin çoğu bilir. Maçadaki boğum araları çok kısa. Maçadaki boğum araları ne kadar kısa olursa o kadar verim, tonaj artar. Burada gördüğümüz kadarıyla boğum ve maça araları kısa. Şimdi her kasada, her sırada bu en az 3-5 kasa fark yaratır. Fark yarattığı için de verimi, tonajı artar.
Peki Hüseyin Bey, tabii özellikle su tutma kapasitesinden bahsettik. Bunun haricinde de toprak ıslahından bahsettik. Tabii şöyle bir algıda olmasın. Sonuçta %100 gübre firması bir besleme ve gübre firması.
Evet.
Yani bu zirai mücadele ve hastalıklarla yapılacak mücadelede o en büyük artısı yardımcı.
Evet. Aynen öyle.
Burada bu toprak ıslahı çok önemli. İsterseniz buradaki yardımcı rolünüzle ilgili neler söylersiniz? Yani burada yani bir ilaç ruhsat olmadığı için, bir ilaç firması olmadığı için hastalığı ortadan kaldırır, yok eder.
Değil.
Zaten böyle bir iddia yok.
Öyle bir şey yok. Yok.
Ama atıyorum ne dedik? En son evrede gelirse ve zarar geciktirir veya zarar görmesini engeller.
Tabii tabii. Geciktirir.
Bu konuda neler söylersiniz? Çünkü bu da önemli bir konu.
Cemil Bey, tabii şimdi toprak çözüldüğü için topraktaki kimyasallaşma çok üst seviyede olduğu için şimdi toprağa kök yapısı, kök saçağı atamadığı için bu yüzden birbirine içeride dolanıyor.
Evet.
Dolandığı için de nematodun gelmesi. Yani bu toprağın alt tarafında kök saçağı atamıyor. Şimdi siyah toprak toprağı hem çözüp hem kabarttığı için bu sefer kök saçak rahat atıyor. Kök rahat saçak attığı yerde de hastalık minimum seviyede gelir. Birincisi. İkincisi toprağı nemli bırakıyor. Kabarttığı için de su tutma kapasitesiyle. Bitki ne yapıyor? Hızlı büyüme gösteriyor. Hızlı büyürken de boğum aralarını açmıyor. O da çok önemli. Hem hızlı büyüyüp hem kısa boğum aralığı. Tabii bunu verdiğiniz zaman üstten besleme ve damlamadan besleme gruplarına devam ediyorsunuz. Bu çok önemli bir etken. Köklendiricimize gene devam ediyoruz. Ama gene üstüne basarak söylüyorum. Biz Kazova bölgesinde, Mısır'da şu anda Mehmet Bey'in de gördüğü gibi muazzam bir boylanma ve tonaj artışı yakaladık.
Evet.
Yani Mısır'da 1902 tonları hemen hemen bulduk. Yani çünkü gidişat çok sağlıklı gözüküyor. Pancarda aynı şekilde, arpada aynı şekilde, buğdayda aynı şekilde. Gelelim Çorum bölgesine. Çorum'da Oğuzlar mevkisinde cevizde biz yani orada ilgilenen birkaç uzman arkadaşımız var.
Cevizi.
Bizimle birlikte koordineli çalışan. Cevizdeki büyüme, iç doluluk, yeşil aksam, sürgün inanılmaz iyi. Gelelim Erbaa bölgesine. Erbaa bölgesinde üzüm ve hiç kimsenin bilmediği fındık. Yaklaşık çok ciddi anlamda bir fındık Karadeniz Ordu bağlantılı olduğu için.
Evet.
Ama bağlarda zaten biz çok iyi bildiğimiz için Manisa bölgesinde, bağcılıkta da Erbaa bölgesinde muazzam bir tonajlar, verimler artışı gösterdi. Biliyorsunuz Tokat'ın yaprağı da meşhurdur. Yapraktaki kalite, randıman, yaprakların daha böyle güzel olması da ortaya geldi.
Evet. Ya tabii burada siz konuşurken şöyle bir toparlama yapmak lazım. Sonuçta her şeyden önce toprak ıslahı, tohum seçiminden, fide seçiminden kültürel mücadeleye kadar birçok aşama önemli.
Evet. Tamam.
Burada en önemli kısım %100 gübrenin de yaptığı toprak ıslahı.
Toprağı ıslah. Tabii.
Şimdi biz salatalık serasında olduğumuz için şunu da ben size sorayım, bununla da bitirelim. Serada uygulama nasıl yapıyoruz? Önce biz toprağı hazırladığımız zaman %100 gübreyi toprağa mı atıyoruz?
Hı hı.
Bu besleme gruplarını hangi ürünlere ne zaman giriyoruz? Bir kullanım takvimini. Yani soru şu, serada, salatalıkta %100 gübre ürünlerinin kullanım zamanı ve takvimi şekli.
Şekli.
Evet.
<laughs> Cemil Bey, ilk başta toprak hazırlığı yaparken dikim öncesinde şimdi arazi koşullarının yapılacak toprak analizi doğrultusunda bu 4 çuvalla 8 çuvala kadar çıkabiliyor. Yani dekara 120 kiloyla, pardon 80 kiloyla 160 kilo arasında bir maliyet. Tabii bunu kullanırken ben gene söylüyorum. Herhangi bir dışarıdan toprağa hayvan gübresi, DAP, şeker, üre, minimum bu tür malzemeleri biz attırtmıyoruz. Neden? Zaten içerisindeki özel formülizasyon, organik maddesi, hümik asiti, zaten bir hayvan gübresinin içerisindeki olması gereken organik madde %100 gübre siyah toprakta kat kat fazlası var. Şimdi toprak ne yapıyor? Kabarıyor. Kabardığı için de kök saçak atıyor. Organik madde miktarı yükseliyor. Daha sonrasında damlamadan solüsyuma hümik asitimiz var. Yapraktan uygulamalarımız var. Fioremiz var, Max'ımız var, Zafiro kombimiz var, Misto kombimiz var. Periyodik olarak da her maça açımında hem yapraktan hem damlamadan takviyesini veriyoruz. Bu sefer bitki ne yapıyor? Hem strese girmiyor, hem rahat bir şekilde köklenme, hem rahat bir şekilde boylanma yapıyor. Tabii bunu yaparken hastalık zararlı gördüğünüz zaman ekstradan zehirlerine uygulamasını yapıyorsunuz mantari hastalıklara karşı. Bu şekilde süreç devam ediyor. Zaten salatalıktaki süreç yaklaşık 20 ile 35 gün arasında artık toplamaya geçtikleri için 4 aylık, 3 aylık periyotta da toplama bitiyor, sezonu bitiriyorlar.
Evet. Biz de hayırlı sezonlar dileyelim. İnşallah bölgeyle yeni hedefler neler?
<laughs> Teşekkürler.
Son soru.
Şimdi Amasya bölgesi büyük bir havza.
Önemli bir bölge. Amcam burada bir kere en önemlisi.
Evet, kesinlikle.
<laughs>
Yani amcam Sivas, Çorum, Yozgat, Tokat, Amasya, Ordu, Samsun bu hatta birçok çiftçinin buluşmasıyla bu bölgedeki kişilerle temas kurmasında en büyük etkendi. Öncelikle kendisine çok teşekkür ediyorum. Bölge halkının hem kalkınmasında hem tonajını hem veriminin artmasında siyah toprağın farklılığını zaten hem bizi sosyal medya aracılığıyla hem Köy TV aracılığıyla birçok çiftçimiz takip ediyor. Takip ediyor. Geçen Kırıkkale'den, yani yaklaşık buraya 250 kilometre bir mesafeden ürün almaya geldiler. Yani amcam da ona canlı şahit. Sabahın saat 9'unda gelmiş. Ya ben bunu takip ediyorum, izliyorum. İlden ya çok uzun mesafe olsun, ben geleceğim hem sizle tanışacağım dedi. Amcamla geldiler. Ürünlerini aldılar, uygulamanı da yaptılar. Memnuniyet iyi. İç Anadolu bölgesinde çok yayılıyoruz. Çok iyi bir seviyede. Biliyorsunuz Isparta, Denizli hattında, Aydın, Afyon hattında çok muazzam bir ilerleme kaydettik. Karadeniz kıyı şeridi ve Doğu, Güneydoğu Anadolu bölgelerinde hızlanıyoruz. Nasip olursa %100 gübre ailesi her geçtikçe hem besleme grupları, hem toprak altı, hem Ar-Ge çalışmaları sizin de takibiniz üzerine muazzam bir seviyeye geldi. Büyümeye, gelişmeye devam ediyor. Biz geliştikçe ailemiz de büyüyor, bayi sayımız artıyor. Yeni Konya'ya, Adana'ya, şimdi Antakya'ya bayilerimize verdik. Daha da gelişiyoruz, büyüyoruz.
Peki hayırlı olsun inşallah. Biz de başarılar diliyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Değerli dostlar, bilenler bilir de bugün Amasya'daydık. Büyük Kızılca Köyü'ndeydik. Biliyorsunuz biz burada daha önce domateste bir çekim yapmıştık. Gerçekten güzel bir sonuç elde edildi domateste. Salatalıkta da şu anda tam hasada durma vakti. Ve güzel bir sonuç elde edildi. Görüntü o. İnşallah hasat da bereketli olur. Tabii en önemli konu şu: %100 gübrenin bir kombin şeklinde, yani toprak ıslahından beslemeye kadar birçok ürünleri var. En önemli olay burada çiftçinin daha az girdiyle daha fazla ürün elde etmesi. Tabi hastalık ve zararlarla mücadele sadece kimyasalla da olmuyor. Gübrelemeden kültürler mücadeleye kadar birçok alan var. Bunların hepsini komple çiftçimizin yerine getirmesi gerekiyor ki bu tür sıkıntılardan uzak dursun. Ama gördüğümüz kadarıyla burada da gerçekten salatalıkta güzel bir sonuç var. İnşallah hasatta da güzel bir sonuç olur. Çiftçimize de hayırlı hasatlar diliyoruz. %100 Gübre sponsorluğundaki Bilenler Bilir projesinin bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.